Test yirmi üç soru yediye bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor burada? A B C ve B E F bir, birer üçgen, A C ve E F açıortay uzunlukları vermiş şekildeki gibi arkadaşlar. Buna göre de F C uzunluğu kaç santimdir diyor. F C'ye x diyelim. Şimdi öncelikle arkadaşlar E F uzunluğu bakın B D E üçgeni dış açıortay olduğundan dolayı buraya y desek nasıl bir oran yapacağız? Dış açıortaydan y'nin y artı iki oranı dördün beş oranı, yani dört bölü beş. Buradan arkadaşlar ne gelecektir? Y uzunluğu sekiz gelecektir. Yazalım. Burayı sekiz bulduk. Şimdi aynı zamanda arkadaşlar A C uzunluğu A B D üçgeninde dış açıortay olduğundan dolayı burada ne diyeceğiz? Bakın x artı sekizin tamamının oranı, yani x artı on oranı beşin altı oranı, yani beş bölü altı. Yine içler dışarı çarpımı yapacak olursak altı x artı kırk sekiz eşittir beş x artı elliden arkadaşlar x uzunluğu iki santim gelecektir. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.